Geçen hafta gümüşün yükselişini durduracak 3 değişik olay yaşandı. Ama bunlara rağmen gümüş yükselmeye devam etti. Bunlardan birincisi 8 Ocak'ta başlayacağını umduğumuz gümüş fon satışı 12 Ocak'ta başladı. Ama piyasa hiç bunu aldırmadı. Yükselmeye devam etti. Fonlar satarken küçük yatırımcılar almaya devam ettiler. Dahası CME margin requirement'larını değiştirdi. Buna rağmen düşüş yine gelmedi. Ayın 14'ünde birden her şey değişti. Ayın 14'ünde Trump, İran artık göstericileri öldürmüyor deyince her şey değişti. Piyasalar jeopolitik riski göz ardı etmeye başladılar. Bununla birlikte de gümüşün düşüşü başladı. Demek ki gümüşün şu anda iki önemli faktörü var. Bir tanesi üretim azlığı ve bundan dolayı Çin'in ihracat yasaklarını getirmesi. Ve bu da çok yakınlarda yürürlüğe girdi. İkinci neden de jeopolitik olay. Yatırımcılar, özellikle küçük yatırımcılar bu jeopolitik faktöre ve aynı zamanda bu üretim azlığına dikkat ederekten yatırımlarını yapıyorlar. Ne fonların satışlarını aldırdılar ne de CME'nin margin requirement'ını değiştirmesini önemsediler. Tek baktıkları şey ya da en çok baktıkları şey bu iki faktördü. Öncelikle jeopolitik faktörün düştüğünü nereden anlıyoruz? Bunun düşüşünün nedeni petrol. Petrolcüler hükümetlerle çok yakın çalışırlar. Hükümetin dediklerini anında bilirler, ona göre yatırımlarını yaparlar. Ben bunu Morgan'da çalışırken görmüştüm. Bizim bölümün başkanı durmadan bize hükümetle konuştuğunu, hükümetin buna karar verdiğini söylerdi. Bunu bilmesinin nedeni de hükümetle ilişkilerinin çok yakın olması. Şu petrol şeyine bakarsanız tam anında Trump'ın konuşmasını yapmadan biraz önce petrol fiyatının düşüşünü görürsünüz. Bunun düşüşünün nedeni petrol jeopolitik riskinin, yani Hürmüz Boğazı'nın kapanması riskinin ortadan kalkması. Bu da daha sonra gümüş fiyatlarını etkiledi ve gümüşün fiyatının düşüşü de aşağı yukarı o saatlerde başladı ve gümüş daha sonra düşmeye devam etti. Gümüş yatırımcıları genellikle küçük yatırımcılar oldukları için inişler ve çıkışlar daha fazla görülür. Petrol yatırımcıları genellikle büyük yatırımcılardır. Büyük parayı yatırırlar, büyük parayı çekerler. Ama küçük yatırımcılar az az koyarlar, az az çekerler ve ama bu azlık aynı zamanda çok fazla hızlı yükselişlere ve hızlı düşüşlere de neden olabilir.
Peki şu durumda 8 Ocak'ta beklediğimiz gibi bir düşüş bekliyor muyuz? Bir düzeltme gelecek mi? Bunu bilmek çok zor. Düşüş ayın 14'ünde başladı, 15'inde devam etti. Ama bir anda da durabilir. Şu anda bildiğimiz şey yıl sonunda gümüş fiyatının yüzü geçeceği. Bunu herkes aynı şekilde tahmin ediyor. Bütün bankaların tahminleri sene sonunda yüzün üstüne çıkacağı. Gümüşün yıl sonunda yüzün üzerinde çıkma tahmini de çok mantıklı bir nedene dayanıyor. Son 5 yıldır gümüş üretimi açığı var. Ve bu açığı kapatmak için daha çok maden açılması gerekiyor. Ama öbür taraftan bu madenler halen daha açılmıyor. Sadece iki tane ufak şirket yeni maden açtıklarını söylediler. Birincisi, genellikle ufak şirketler bu tür şeyleri abartırlar. İkincisi, bu madenler açılsa bile piyasaya olan etkisi çok çok az. Bugün büyük bir firma, büyük bir gümüş madenini buldum dese bile bunu üretime geçirmesi en azından 5 yıl. Bu muhtemelen 7 ile 10 yıl arasında değişebilir. Bu nedenden dolayı önümüzdeki gümüş açığı daha da artacak. Ve bu yüzden Amerika ve diğer ülkeler artık global gümüş piyasasından çekildiler. Çin kendi piyasasını ayırdı. Global piyasanın içinde değil artık. Amerika da aynı şeyi yapacağını söyledi ama Amerika'nın rafinerileri yeterli olmadığı için dışarıdan gelecek rafine gümüşleri kullanmak istiyor. Bu arada kendi rafinerilerini de oluşturması lazım. Ama bunun için bile yatırımlar olsa bile, bugün başlasa bile en azından 2 yıllık bir olay. Yani nereden bakarsak bakalım önümüzde en azından bir 5 yıllık bir gümüş açığı var. Bu 5 yıl içinde fiyatın 200'ü 250'ye çıkması büyük bir olasılık. Eğer benim gibi uzun vadeli yatırımcıysanız piyasada kalmak çok önemli. Hiç bakmayın, 5 yıl devam edin, piyasada bu şekilde devam etsin. Ama öbür taraftan inişlere çıkışlara dikkat etmek istiyorsanız çok büyük inişler çıkışlar olacak. Ve ne zaman olacağını da tam anlamıyla teknik olarak anlamak olanaksız. Mesela 8 Ocak'ta başlayacak dediğimiz fon satışları 12 Ocak'ta başladı. Ama buna rağmen yükseliş devam etti. 14 Ocak'a kadar devam etti. 14 Ocak'ta satışlar başladı. Şimdi bunun mantığını anlamak kolay ama bittikten sonra anlayabiliyorsunuz. Bitmeden önce insanların neye karar vereceğini bu sürü mentalitesini anlamak kadar zor bir olay.
Eğer şu anda bana ne yapıyorsunuz diye sorarsanız, benim yaptığım şey uzun süreli yatırımda bulunuyorum. Kısa süreli inişlere, çıkışlara aldırmıyorum. Bu arada söylemem gerekir ki madencilerle, yani gümüş madencileriyle gümüş arasında büyük bir fiyat farkı var. Ve gümüş madencileri şu anda çok ucuz. O yüzden paramın aşağı yukarı tamamını gümüş madencilerine çektim. Bunun nedeni gümüş madencilerinin fiyatlarının artışı arkadan gelir. Çünkü gümüş madencileri spot fiyatından satmazlar. Çok ileriki fiyatlardan satarlar. Çok ileriki fiyatları da genellikle çok daha düşüktür. Özellikle gümüş gibi son zamanlarda çıkan ve backwardation'a yakalanan bir metal, gümüş madenleri için çok o kadar kısa dönemde karlı değildir. Bunlar uzun dönemde karlı olurlar. O yüzden de ben gümüş madencilerine geçtim. Ve bir süre sonra gümüşün fiyatından daha fazla hızlı artacaklarına inanıyorum. Ama bu benim tahminim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Siz kendi araştırmanızı yapın, kendi koşullarınıza göre yatırımınızı yapın. Teşekkürler.